Evet dostlar, herkese günaydın. Bugün pazar günü balığa geldik yine. Meryem'le. Orada amca Ersin var, aküleri hallediyor. Meryem, bir şey söylemek ister misin?
Ne? Evet.
Söyle.
Biz uza uzak uzaya gideceğiz. Buraya.
Ee?
Sonra biz büyük balığı tutacağız. Ben mercan tutacağım, kuzu tutacağım, grida tutacağım, palamut tutacağım.
Evet dostlar, pazar günü hava windi normalde bozuk gösteriyordu ama şu an deniz cam gibi on numara.
Evet.
Bir kuzu hasretimizi giderelim dedik. Kuzuyu, kuzuyu avlamaya geldik bugün. Hayırlısıyla da tutmayı düşünüyoruz. Hava çok güzel bir hava şu an. Evet dostlar, yapıştırdık. Turkey Slider'la.
Altı güzel bir kuzu da var.
Uf.
Palamut aldım. Orkinos.
Bu mu?
He?
Bu palamut değil.
Ne o? Kafasından böyle orkinos.
Çok güzel. Hadi be. Biraz önce güzel kalama aldı. Evet dostlar, açılış videosu yapamadık ama
Düşerken mi çekerken mi aldın? Düşerken aldın yoksa çekerken?
<laughs> çekerken. Güzel bir yemlik. Ama yemlik bu kadar kalama alacağını hiç düşünmüyorum hele Turkey Slider iki yüzlükle.
iki yüz mi attın?
iki yüz.
Harbiden. Oha.
Evet. Çok
O küçük atıyoruz. Yemiyor.
geldi. Palamut. Oo.
Geri mi yardım?
Dostlar çok güzel bir boy. Ben tuna tübe salıyorum.
Tam bırak bırak bırak, hiç elleme, bırak.
Avda olan herkese rast gelsin. Bir de jigi göstereyim. Devasa jig yani arkadaşlar, şu kolum kadar yani. Kendi boyutuna atladı ya. Avda olan herkese rast gelsin. Görüşürüz. Evet dostlar, saat on ikide geldik. üç saattir deniyoruz. İki tane yemlik yapıştırdık. Amca Ersin de burada.
Evet dostlar, yapıştırdık. Yapıştırmak bizden soruluyor. Yemiyordu tabi, çok denedik. Ba- çok balık var, orkinos var, yemiyordu. Artık son anda iki tane üst üste böyle aldık. Tuna tüpler dolu. Biraz daha deneyeceğiz. Aldık aldık almadık, onları kuzuya indireceğiz. Bakalım dostlar, nasibimizde varsa alırız, izlemede kalın.
Evet dostlar.
Avlanmaya devam ediyoruz. Şurada Adil abi var. Burada da iki tane palamutçuğumuz var. Bir kontrol edelim onları. Yaşıyor da. Nazlı. Diğeri şöyle de. Diğeri öldü, tamam. Bu da canlı. Ha. İki tane yemimiz var. Şu an çok güzel böyle avlandık. Jigimiz
Kendi kadar jiga atmadı ha.
kendi kadar jigi atladı harbiden. Turkey Slider iki yüzlük. Efsane bir jig. Şurada da Meryem yatıyor. Şimdi
Aynen, Allah'tan yattı var ya. <laughs> Yoksa bizi mahvetti. Olta verin, olta verin. Tabii yüz metreye veremeyiz, onu atamıyor. O da olta istiyor. Son anda yattı, biraz sakinleşti.
evet dostlar, sonunda <laughs> birazcık sakinleşti, sakinleştirebildik. Evet dostlar, bir gelişme olursa sizlerdeyiz. Herkese rastgele.
Ağzına. O kadar da verdik yesin diye. Bu farklı bir balıktı. Değil mi?
Grida gibi mi? Grida'ydı ya.
Evet.
Bence.
Bence de.
Evet dostlar, şu anda amcam birine mesaj atarken gene balık vurdu her zaman gibi.
<laughs> Evet. Dostlar tam mesajlaşıyordum.
Telefon gitmesin ama. Bir dakika.
O sırada balık vurdu. Verdim verdim. Büyük ihtimal gridaydı. Bu da büyük olduğu için kancalar geçmedi. Şu anda bakacağız.
Sen acaba çok mu <laughs> vurdun acaba şeye?
Ha?
Çok mu tasma?
Yo, ben hissettim ağzından çıktı.
Yo ben gördüm abi, çok kötü ya.
Küçük ya. Ha.
Küçük müydü?
Şimdi bakacağız. Yem gitti mi gitmedi mi ona bakacağız. Yem gitmişse bir büyük yemimiz var. O da çok büyük ya.
Ona da baba iyi tatlı.
Vallahi. Ne güzel ya. Vurdu vurdu vurdu. Kanca geçmeyince geçmiyor. Yapacak bir şey yok dostlar.
Vallahi Kemer Fishing'in geleneği mi? Bir mesaja bakarken hep balık vuruyor, hep balık götürüyor ya.
Vallahi.
Fark ettin değil mi? iki bin on dokuzdan beri bir şeyle uğraşıyorsun, balık vuruyor, kaçırıyor. Bir şeyle uğraşıyorsun, oraya gidiyor.
Aynen.
Hiç kameraya kapatmayalım bakalım.
Nasip ya. Nasip.
Var mı yok mu?
Ya da ufak bir kuzuydu. Şu L R F'lesene oraya.
T R F'yi mi sallayayım? Sallayayım.
Aynen. Sen kamerayı tak oraya, ben bir L R F belki bir tane yapıştırırsın. Bunlar ufak. Tam yemlik var mı? Sağda solda çok güzel manyaklar da var dostlar. Bir L R F'leyelim.
Atıyorum abi ben.
Evet. Aa, balık da var. Ulan balık da yaşıyor. E neydi o zaman o vuruyor? Balık da var, yaşıyor dostlar.
Ne vurdu o zaman sana?
Yemlikler gitti.
Şöyle bakalım.
Kuzu altına bak.
Iıı, ağzından çıkmış ya dostlar. Baksana çok güzel yemiş. Ağzından çıkmış. Evet.
Dur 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 hiç. Bir dakika.
Ben direkt aşağı indireyim yine. Yaşıyor.
Bence de direkt. Oo Meryem. Uyandın mı?
Kaç metreyiz var?
Kuzu vurmuş dostlar. Diş izleri var. Ama yememiş. Ağzından çıkardık onu. Şu an tekrar geri indirdim. Yaşıyor balık. Şanslıyız.
Nerede?
Evet dostlar, balığı aldığımızda tekrar sizinle beraber olacağız.
Evet dostlar, burada da
Bizi izlemeye devam edin. Burada kuzu var demek ki.
şurada da aynen. Oo güzel vurdu ama ha.
Evet.
Burada da Meryem var, yeni uyandı. Meryem.
Hmm.
Ne oldu?
Kuzu nerede?
Kuzu nerede amca?
Kuzu vurdu ama alamadık. Ağzından çıktı.
Kaçtı. Ne yapacağız Meryem?
Şimdi alacağız onu tekrar.
Evet dostlar, Meryem daha yeni uyandığı için şu an bir şey söylemiyor. Şurada da bir askeri yem var. Neyse, bir gelişme olursa sizinle birlikte olacağız rastgele. Tamam dur, hiç eleme.
Lan şu anda almış mı almamış mı bilmiyorum. Evet şu anda almış. Evet dostlar, balığı aldık şu anda. Kuzuyu aldık. Yesin, yesin, yesin. Yemesini istiyorum. Yesin. Yesin.
Hmm.
Yine çıktı ağzından ya.
Yine mi?
Bunlar çok mu şey ya? Büyük acaba? Çok mu ufak? Oynuyor oynuyor yemiyor ama ya çok nazlı.
Bak. Yine martı. Bura martı güzel mi? Baksana.
Güzel güzel güzel.
Bura ne tuttu?
Kuzu gene kaçırdı. Yine mi çekip bakacaksın?
Ama yem var ama.
Tamam. Yem de var. Balık da var. Vurup kaçıyor. İkinci defa oldu bu değil mi?
Hı hı. Bu ne ki ya, bilmiyoruz ki. Tamam bunu kapatabiliriz.
Video lütfen.
Çekiyor. Evet dostlar, Murat yapıştırdı, şu anda çekiyoruz. Kuzu değil mi?
Kuzu kuzu.
İyi.
Arkadaşlar bir basışı var.
O kadar canlı indirdik yemedi. En son jigle yapıştırdık.
Öyle bir basış var. Heh. Gene uyandı. Uzun zamandır yemedim ben. Sakin.
Evet arkadaşlar.
Uh.
Dur.
Meryem balığı aldı mı?
Aldım.
Yüce Arap bize izin verirse bu balığı Allah'ın izniyle alacağız.
Evet arkadaşlar.
Dostlar, o kadar akıntıdan dolayı bu kayayı tutturamadık. Amca yerisinde de akıntıya verelim kendimizi.
Aynen. Aşağıda şu anda çok başka güzel bir balık yazıyor.
Uf.
Yavaş yavaş. Hiç şeyimiz, acelemiz yok. Yavaş yavaş.
Salmam lazım biraz.
Ha? Çok mu şey sert?
Çok sert.
O zaman az bir şey ver. Biraz kaldırmışsın zaten.
Tamam ver.
Güzel yani. Şöyle balık bulucu da göstereyim dostlar. Şöyle. Balık orada aşağıda şu anda geliyor. Şu anda şöyle yapıyoruz. Hatta canlı yayın da açayım. Şöyle çekelim seni.
Hadi Murat.
Çekiyorsun değil mi?
Anne sen bunu duydun. Anne, annem de ben bilmedim.
Hiç boşluk vermek istemiyorum. Son şansımızdı. Arkadaşlar denizde kimse yok. Bir metre dalga var rahat şu an, ölü dalga.
Üstte de güzel balık yazıyor şu anda. Hemen kepçeyi hazırlıyoruz.
Hazırla.
Meryem bu tarafa gel.
Sonunda be.
Açıyı kapatma.
Evet dostlar, bizi takip edip abone olmayı unutmayın. Bir gün siz de bizim yanımızda böyle balık tutacaksınız.
Kepçen hazır.
Tamam. Yok, ayna yok daha.
Gelir gelir o biraz. Kuzu ya o herhalde
Ama kuzu kuzu. Basışı gördünüz mü?
beş altı kilolu kuzular bunlar. Yani sabahtan beri jig indirdik yemediler. Şey canlı yemi indirdik yemediler. En son jigle yapıştırdık dostlar.
Ayna verdi.
Kuzu.
Kuzu.
Evet. Şöyle aynayı gösterelim.
Gördüm. Gel.
Gördün mü? Sen de gördün mü?
Gel.
Bak balık geliyor, gördün mü?
Burada.
Bana doğru çekersin.
Oo, güzel.
Gel gel.
Şöyle.
Bize gel.
Tamam, açabilirsin.
İşte.
Aynen dostlar, şöyle
Bize.
Alayım mı?
balığımızı aldık.
Gel.
Biz onu içeri çekelim. Siz de izlemeye devam edin. Al Murat balığını.
Aa.
Şunu şuraya koy da. Heh, kamışını.
Yarım. Bu gerçekten yine yanmaz.
Diğer videoyu kapatma.
Aynen, hala GoPro devam ediyor zaten.
Bu arada bir şey diyeyim mi? beş kilo üzeri.
Ya beş ise altı ise neyse artık nasip.
Gerçekten. Lan dur balık.
Kepçeyle direkt içeri al da. Kamışın ucuna dikkat et. Meryem şu tarafa gel. Meryem gel bu tarafa.
Çık çık çık.
Meryem. Gel geri gel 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 gel. Heh, iğne var orada gel.
Lan. Lan.
Yanaştır balığını.
Şuradan çıkayım ben. Çok güzel bir boy be.
Aynen.
Murat.
Dostlar kuzuyu görüyorsunuz.
Güzel bir boy.
Bize rastgele arkadaşlar.
Avda olan herkese rast gelsin.
Yok.
Dostlar aldık. Akşam suyu. Aa. Muah. Canım benim ya.
Öpüyor lan bu balık. <laughs> Delirdi lan bu.
Evet dostlar, balığımızı aldık.
Meryem Hanım göster bana.
Sabaha kadar uğraşıyorduk almaya. Yeni nasip oldu. Ve güzel boyut. beş altı yok ya, bakayım. altı yedi ki.
Beşi var herhalde ya.
beşi beş üstü ama beş üstü rahat, çok güzel. Güzel dövüştü. Zaten gençler daha güzel dövüşüyor.
Aynen.
Büyüklere göre. Dostlar havaya bakın ya. Hava şu an çok kötü. Meryem. Bir şey demek istiyor musun Meryem? Bir yüzünü aç Meryem.
Evet.
Ne demek istiyorsun?
Abim balık tuttu işte burada.
İşte burada.
Kaç kilo? altı kilo beş kilo gibi.
Şöyle ayağım desek.
Arkadaşlar. Hadi bize yorum atın, bize like atın. Hadi görüşürüz.
Evet dostlar, ben de hiç beklemiyordum. O kadar mera gezdik, o kadar şey yaptık. Hiç beklemiyordum. En sonda gelen şu jigimi de göstereyim size özellikle. Şöyle yapayım. Dostlar şu efsane jige geldi. Son dakika, son saniye. Hevesler tükenmişken tam yola çıkacağımız zaman son dakika geldi. Son finali yaptık ama yine bir yarım saat deneyeceğiz çünkü gene altta yazıyor. Çok sağlam. Amca erisinde burada.
Şu anda hemen story yapıyorum dostlar. Beklediğimiz bir balıktı ama biraz geç geldi. Tabii biz pes etmedik. Ee, bütün arkadaşlarımız geri döndü balık almadan. Biz denizde balık almadan geri dönmüyoruz genelde. Değil mi Murat?
Kesinlikle.
Aynen. Sabrediyoruz, balığı arıyoruz, buluyoruz, deniyoruz. Bir şekilde balığımızı alıp o şekilde geri gitmek istiyoruz. Bize rastgele dostlar. Takipte kalın, izlemede kalın.
Şöyle güzel bir balık ya. Şu bayıl balıklara bayılıyorum ben ya. Evet Meryem, kap bir şey demek istiyor musun?
Bak. Evet.
Söyle o zaman.
Biz şeydeyiz. Ne? Biz Tekiro, Tekiro, Tekiro'da dayız.
Alacasu. Tamam. Tamam.
Eve gidiyoruz arkadaşlar. Bize bir, bir milyon yorum atın, like atın. Hadi görüşürüz.
<laughs> Evet dostlar, şu anda eve dönüş yolunu almış bulunmaktayız. Videonun kapanışına geldiniz şu an. Çok şükür balığımızı aldık en sonunda. En sonunda olsa da balığımızı aldık. En son böyle tam akşam vaktinde pes edecekten balığımız geldi. Sabahtan beri uğraşıyoruz. Saat on ikiden beri buradayız. Şu arkada yatıyor zaten. Arkada bu Meryem. Bir şey diyecek misin?
Ne? Evet.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar biz eve gidiyoruz. Ben kaptan olacağım arkadaşlar. Bizi yorum atın, bize like atın. Bir milyon atın bize. Hadi görüşürüz.
Evet dostlar, Meryem'i duydunuz. Bize katkı sağlamanız bizim için çok önemli.
Evet dostlar. Şuna bakın ya. Şu Orkinos'a bakın ya. Şuradan kaptı böyle, ağzına girmedi. Yoksa güzel bir balık gelirdi oradan.
Gözükmüyor ki.
Şöyle ışıktan gösterelim.
Ay.
Meryem dikkat et. Şöyle dostlar göstermek istiyorum bunu size. Şu diş izlerine bakar mısınız? Çizgi şeklinde. Gridaydı bak. Hatta kapanış şeyini de göstereyim size. Nasıl vurmuş diye şöyle tam buradan sıkmış. Şuradan sıkınca iğne buradaydı. Girmemiş ağzına. Diğerleri de üstteydi zaten. Sonra yine bıraktım. Bir daha vurdu. Diğer vuruş da şuradan. Direktmen ağızdan almış da yani bilmiyorum. Girmemiş. Tekrar da ağzına girmedi. Nasıl girmediyse hayret. Girmeyince girmiyor. Olmayınca olmuyor. Evet dostlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sizi çok seviyoruz. Ee, bize abone olursanız çok seviniriz dostlar. Benim kanalım Kemer Fishing. Bu da Murat'ın kanalı. Büyük ihtimal Murat kendi hesabından yayınlanacak.
O da benim.
Dediğim gibi dostlar, bize rastgele görüşmek üzere.
Evet dostlar, amcamın da dediği gibi bugün çok güzel iki tane grida kaçırdık. İki tane vuruş aldık. Kaçtı, yapacak bir şey yok ama nasibimizi aldık. Evet dostlar, böyle videoların gelmesi için bizi takip edip abone olup yorum yapmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Herkese görüşürüz. Rastgele olta sudan herkese rast gelsin. Görüşürüz arkadaşlar.